Videolarına hoş geldiniz. Bugün YouTube'a üç tane video atacağım. Diğer videoda gördüğünüz What the fuck ettim. Komikti. Ben komik dediğim siz ne bok derseniz. İşte. Şimdi ben ne etsem? Ana, baba, bacı, centilmen. He?
Bu çala girme. Olur.
Girmeyeceğim, tamam hayır. Tamam. Şimdi ben size güldürmeye çalışacağım. Benim adım Örümcek Adam. Fırlattığım şeye bakar mısın? Aa! Bak örümcek adam. Şurada bir şey var. Orada ne diyor? Atıyor. Ama ben ne yapacağım biliyor musun? Motherfucker asshole.